Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden rahatlatıcı, birbirinden değişik berber videolarına bakacağız. Düşündüm de daha fazla söyleyecek bir şey bulamadım. O yüzden lafı uzatmadan serice videoya geçelim. Artık beş yüz bin olmamıza gerçekten çok az bir sayı kaldı. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olun. Biz de serice videoya geçelim. Nasıl bir videoyla başladık ya biz? Abla senin neyin var ki neyini tıraş ediyorsun ya? Neyse dur ben de tıraş olayım bari. Evet abi çok tatlı gülmüyor mu ya? Aa ya sizce diyecektim. Abinin saçları ne kadar güzel oldu da. Oradaki Puma ne alaka ya? Yani bu saça Puma şey mi oldu? Sponsor mu oldu?
Çok üst düzey bir espri bu ya.
Abi kel. Evet e, abi kel. Yalnız dövmeleri falan güzelmiş. Ha, protez saç yapacaklar buna, tamam. Dolandırıcı saç. Bak bu da erkeğin dolandırıcısı. Bak şimdi güzel güzel yapıştırdı. Öyle tıraş ediyor. Normalde makyaj yapan kadınlara falan dolandırıcı diyorduk. Bak şimdi şu dolandırıcılığa bak. Senin saçların böyle miydi? Senin tipin böyle miydi ya? Yalnız güzel oldu bak. Adam yakışıklı oldu. Aa, adam o. Aa. Adamın böyle komple Teknosa sakalını aldılar ya. <laughs> Teknosa'da çalışan adam sakalı böyle komple gitti. Abi insan sakalına neden ağda yaptırır ya? Manyak mısın oğlum sen? Ben bazen şuralarıma falan yaptırıyorum. Yani beş yaş yaşlanıyorum ya. Bu abi ne yapıyor? Kendi kendine sakal sakal yapıştırıyor kendine. İnşallah yakışır. Ha yakıştı bak. Kime benzedi ya? Bu bir basketçi vardı sanki, böyle koca koca sakalları falan vardı N B A'de. Kimdi ya o? Adam kendi saçlarını da kesiyor. Yani kaba sakal biraz yani, ne bileyim. <laughs> Bir oturdu da oturmadı gibi ya. Yine mi kendini tıraş ediyor? O nasıl bir tıraş etme şekli ya? Adam tarağın ucuna gitmiş jilet koymuş. Gerçi ondan da çıkacak <laughs> şey buydu. Jileti de gitmiş mandalla kıstırmış, öyle kesiyor. Gerçekten çok güzel kestin kardeşim. On numara saçın var. Abla kendi saçlarını kesme, fail olursun. Ee, ee, e, evet. Kesmiyor galiba <laughs> ya. Sadece böyle böyle yapıyor yani. Abla niye çektin bu videoyu? Ben de gideyim tıraş makinesini alayım. Şöyle yapayım yani, buralarda gezdireyim makineyi. Abi bu nasıl bir saç kesim şekli peki? Abinin saçları nasıl böyle kalıp şeklinde kalabiliyor? Normalde tıraş olduğunuz zaman saçlar hep böyle dökülür işte, buralardan akar gider. Abinin <laughs> saçları böyle kaldı, sakal oldu onlar. Ha bıyıklar gitti. Oy çok rahatlatıcı olmadı mı ya? Bir bıyık kesimi beni nasıl bu kadar rahatlatabildi? Böyle kalıp şeklinde aldı götürdü ya, çok hoşuma gitti ya. Bu ne? Kıllı bacak. Tamam. Ee, bir şey döküyor şu an. Galiba saçma bir şey izleyeceğiz ya. Gençler özür dilerim. Baştan ben <laughs> özrümü dileyim de. Evet. Bu nasıl bir görüntü ya şimdi? Bütün o kıllarını toplamışsın, toka takmışsın hepsine. Gerçekten size bunu gösterdiğim için özür dilerim.
Ee, o makas biraz e, küçük mü sanki abi? <laughs> Yani keşke daha büyük olsaydı. Bu nasıl makas ya? Bildiğin bıçak gibi makas. İnsanların yüzünde görünmeyen bir sürü tüyler varmış, biliyor musunuz? Bakın mesela ablanın suratına baktığınız zaman hiç tüy falan yok. Ama böyle jilet gezdirdiğiniz zaman aslında tüyler var ve çok rahatlatıyor şu an bu görüntü beni. Tüy olmayabilir, deri de olabilir. Çok şu an ikircikte kaldım. Bu ne ya? Protez saç mı bu da? <laughs> Nasıl cuk diye oturdu. Çok iyi oturdu lan. Bu ablanın saçları dökülmüş galiba. Geçmiş olsun abla. Bu ablaya da protez saç yapacaklar. Şöyle şöyle gitmesi gerekiyor. Bütün yönlerini falan çiziyor. Tamam. Bakalım protez saç nasıl olacak ablaya. Ablaya lazım çünkü. Bu ablaya lazımmış. Evet. Oh vallahi on numara oldu ya. Kendi saçıyla hiç ayırt edilmiyor. Bence çok güzel oldu. Muah. Çocuğun saçları gidecek galiba. Aa, böyle kalıp gibi çıkınca bana bir rahatlama geliyor ya. Niye böyle oldu? Vallahi yani çok rahatlıyorum. Baksanıza kalıp gibi böyle düştü. Bütün saç tüm olarak çıktı yani kafadan. Abi ne kadar sinirli bakıyorsun. Saçlarını niye çekiyorsun diyecektim ki protez saçmış. Evet. <laughs> Abi onu çıkarınca çok çirkin oldu ya. Allah'ım inşallah hiç kimsenin saçı dökülmez. Çok çirkin oluyoruz. Amin. Bu ne? Yapıştırıcı uhu değil mi ya o? Bacağına uhu mu döktün? Aa, ne yapıyorsun ya sen? Ay niye böyle bir şey yaptın şimdi? Ne gerek vardı yani? Kıllarını tutup koparsaydın daha iyiydi. Tamam, abinin bayağı bir tıraş vakti gelmiş. Yanlar kısa, üstler uzun. Bu arada benim saç tıraşımı da bir yorumlayın. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş derseniz hep böyle kestiririm. Yani zaten hep böyle kestiriyorum da daha çok böyle <laughs> kestiririm. Tamam abinin. O alnında alnında bayağı kıl varmış abinin ya. Yanakları falan. Ya şuralarda kıl çıkıyor, çok acayip ya. Yalnız çok güzel oldu. Şu kaşların bitişini de inceltseydiniz on numara olacaktı. Ay, ense kıllarına ağda mı? Şu an benim canım acıdı ya. Keşke yapmasaydınız böyle bir şey. Ne olurdu yani makinayla kestirseydin orayı. Ah, <laughs> hiç güzel bir şey değil ya. Ne bu? Ablanın kafasına bir şey sprey sıktı ama. Niye sıktı onu anlamadım. Yani neden böyle bir sprey sıktın? Amaç neydi? Amacı anlayabilenler var mı? Ne? Ha bu abinin de saçları protez. Abi yalnız saçsızken ne kadar kötü saçların varmış ya. Adamın tipine baksanıza. Bak şimdi tekrar bir protez yapacaklar herhalde. Bir saçsız haline bakın. Bir de şu haline bakın ya. Al, Brad Pitt oldu adam. Oha, adamın her yerini ağda yapmışlar. Abi kulakları mulakları, hadi her yer iyi de buralarına niye yaptırdın onu anlamadım ya. Tamam hadi kulaklar da çok acımaz diye düşünüyorum. Ama of, göbeğinde falan da ağda var bunun. Abi hiç canı acıyormuş gibi de değil ya. Gülüyor mülüyor, öyle etrafa bakıyor falan. Ben orada olsaydım şu an terlemiştim yani, terden bayılıyordum.
Terliyorum.
Şuna baksanıza. Aa, çok kötü ya, buralarından hep aldırıyor. Yok gençler, sakın bu ağda işine falan bulaşmayın. Eskiden bir futbolcu vardı ya, Ümit Davala mıydı? Neydi? Onun da böyle saçlarının ortası mohikan gibiydi de. Bu çok çirkin ya. <laughs> Bu ne şimdi ya? Yine mi bir ağda videosu? Abi aa, burnum acıdı. Bak o hiç burnunuza ağda yaptırdınız mı? Yaptıranlar bu acıyı bilirler. Gözünden yaş gelir böyle, burnun sızlar. Zaten buraları hiç yaptıramayız yani abi, şu görüntüye baksanıza. Evladım madem o kadar canın acıyor niye yaptırıyorsun? Sen manyak mısın ya? <laughs> Git ne bileyim lazere git ya da makinayla aldır. En kötü jiletle aldır. Yani ağda nedir ya göbeğine? Tertemiz oldu eyvallah da o acıya değmez bence. Ay maşallah amcanın sakalları da benim boyum kadar. E sakalları ördün amca. Tamam. Bence bu adam o kadar da yaşlı değil ya. Sakal onu yaşlı gösteriyor. Bu ne ya? Köpek mi insan mı bu? Aa, galiba bir efekt. Şu an çok ayıkamadım olayı ama <laughs> yani bu görüntü beni benden aldı. Çok çirkin. Bence her Türk genci hayatında bir kere bile şöyle bir tıraş istemiştir. Yanlar kısa böyle üstler uzun ama berberi onu yapamamıştır. Eve ağlayarak gitmiştir. Abinin kaşını çiziyorlar. Ben de mi kaşımı çizdirsem ya? Çizdireyim mi? Şöyle bir çizik attırayım mı sizce?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Maşallah ablanın saçları bayağı uzunmuş. Kesecek misiniz? Oha! Oradan mı? Abla niye o kadar <laughs> kestirdin ya? Benim bile yani canım yandı. Şu an kadın seyirciler ağlıyor. O kadar saçtan yani güzel modele döndün de ne bileyim ya. iki metre saçın vardı. Niye kıydın saçlarına? Sizin böyle saçınız olsa kestirir miydiniz? Bence yüzde sekseniniz kestirmezdi. Sırada abimiz kendi saçlarını kesmeyi deniyor. Şuradan da kemer takmış. Yani düz olsun diye ama ben eminim ya çok çirkin bir şey çıkacak. Evet çek. Bravo. <laughs> Gerçekten çok iyi. Oha abinin saçları niye böyle bir şekil yaptınız? Yani çok kötü de diyemeyeceğim ama saçma da yani niye böyle böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler çizdireyim ki kafama, manyak mıyım ben? Sırada evsiz amcanın saçlarını kesecekler. Böyle bir dönüşüm videosu gibi bir şey olacak. Ben bir tane izlemiştim. Adamın saçını sakalını kestiler. Adam meğerse o kadar yakışıklıymış ki. Yani şey diye yorum yazasım geldi. Ya o saçı sakalı geri koyun. Bu çok yakışıklı bu yani. Gerek yok. Bakalım bence bu amca da çok yakışıklı çıkabilir. Zaten böyle bir yaşına göre iyi bir tarz oldu. Bakın bundan buna geldi. Evet güzel oldu amcacım, tertemiz. Oh mis gibi. Sırada rahatlatıcı bir sakal kesimi var. Susuyorum ve izliyorum. Oh, mis gibi ya bak, tertemiz oldu. Orayı da kes. Oh, makine de güçlüymüş ha, hiç tıkanmadı. Aa bu da saçlarını usturaya vurduruyor. Ben en son beş yaşında mıydım, yedi yaşında mıydım neydim, şu hatayı yaptım. Ondan sonra mahallenin bütün abileri gelip kafama şaplatıyordu. O gün bugündür hiçbir daha böyle <laughs> kestirmem. Aa aloe vera değil mi ya bu? Videomuzla ne alakası var şimdi aloe vera'nın?
Onu köpürtüyoruz. Tamam. Ha, yüz maskesi mi oluyor? Ya bizim evde de var aslında aloe vera. Ben de deneyeceğim de kıyamıyorum ki ya. Çok o kadar yıllardır besledik büyüttük. Nasıl keseyim ben şimdi onu? Bakalım bunda nasıl bir tıraş çıkacak? Biraz ilginç. Şöyle bir şey gördüm ama tam emin olamadım. Galiba kötü bir şey çıkacak. Ya <laughs> bu ne oğlum ya? Yarım ay surat gibi. Gerçekten on numara bir tıraş ya amca. Bence sen hep böyle kestirmelisin. Eğer bıyıklarınızın rengini beğenmiyorsanız, yani eğer beyazladıysa falan bu şekilde siyaha boyayabilirsiniz. İki tane banta bakıyor. Bura Türk olabilir mi ya? altı yüz altmış üç yazıyor ama arkada. Bakalım son videomuzda bu abi nereden nereye gelecek? Şu an mağara adamı gibi. Saçlar başlar karışmış birbirine. Aa, boyuyorlar galiba sakallarını falan. Aa, benim niye sakalım yok ya? Ben de bu kadar sakalım olsun istiyorum. Oo, çok güzel oldu ya. Böyle Mohikan gibi oldu, Ragnar gibi oldu, ne bileyim her şey gibi oldu da dümdüz olması hiç hoş olmadı ama ya. Niye böyle bir fön çektiniz sakallarına? Allah'ım bana da sakal ver. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden efsane, rahatlatıcı berber videolarına baktık. Bu videoya yüz bin like gelirse ben de saçımı griye boyatırım diyeceğim ama gelir melir ya demiyorum ya, vazgeçtim. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.